Shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
I'm son J. I'm son J. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Boyga. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de One Man Squad gireceğim. Pusacağım. Hiç böyle sessiz böyle bir çatışma gördüm mü kaçacağım. Esselamun aleyküm. Esselamun aleyküm. Keyfe hal? Herhazın aynı. Herhazın aynı. I'm son Jane. Limunda bilip de bilip de bilip de. Bunu I'm son Jane. Libi da bilip da bilip da bloke. Yan son summons. Vivi zaman sis is dance dance like long. Şarkılar öğrenmem lazım. Güzel, ikileş güzeldir. Videoda idare eder abi. Biz zaten öylesine eğlencesine girdik şu anda. Şu anda eğlencesine girdik. Milleti trolleyeceğiz. Şaka şaka. Böyle vuracağız, kaçacağız abi uzaktan. Baktık. Yemiyor. Çok kişi. Kaç abi. Ne uğraşacağım? I'm son Jane. Libi dabi libi dabi lip tap tap ting. I'm sans amon. İlizan yamon. Ist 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 ist. Sen adam mısın? Adam mısın sen? Sen adam mısın? He? Adam mısın? Bu ne lan, piyade tüfeği mi? Ölmedi lan. <laughs> Yeni öldü, dur lan. Müzik koyamayacağım buraya. Güzel lan, 3 leş çok iyidir. Tam videoluk ha. Tam videoluk, tamam. Fazlasına gerek yok. Fazlasına gözümüz yok zaten arkadaşlar. Şimdi koordinatı belirleyelim abi, nereye gidelim biz? Okula mı gidelim, Rozo'ya mı gidelim? Bunlar burada. Bunlar sağlam oyuncular burada kapışıyor şimdi. Onun stratejisini sizlerle beraber, şişlerle beraber uygulayalım. Burada abi hayvan gibi adamlar kapışıyor şimdi. Bayağı oynamışlar, emek vermişler. Bunları harcamak istemiyorum. Tamam mı? Az oynasınlar biraz. Rank düşmesinler bebeler. Ben farma gitsem sıkıntı. Bak bunlar burada kurtarıyor. Burada fena çatışma var. Ben abi Rozo'ya gitsem gene sıkıntı. Neyse biz şurada Urun'a gidelim abi. Buraya gidelim. Buraya gitmiyorum, orada fena döverler bizi. Buraya gidelim, bir pusalım. Hem merkez hem de şey. Ve hatta buraya bir gidelim. Orada o köye bir uğrayalım. O köyün de bir duasını alalım. Oradan Run'a gideriz. Run mu Run mu neyse.
Bu ne lan? Yerle bir oldu bildiğin lan. Bu ne? Yerle bir oldu lan bildiğin. Aha ama tam pusmalık yer biliyorsunuz mu? Üf. Üf, bunu patlatacaksın abi. Tam pusmalık yer. Neresi? Merkezde miyiz de? Pusabilir miyiz? Şu içecekleri içelim. 6 tane var ya. Mezara mı götüreceğiz? Biri gelecek bizi vuracak zaten belli. Ama birinci olursak ne video olur ha. Çok güzel olur ha. Çok mutlu olurum. Çok da güzel olur. Ama videomu çıkarmış oluyorum ben gene de. Sıkıntı yok yani. Rahatım gene. Ben önceden çok kasıyordum arkadaşlar. Hani ya üf vuramadım. Mesela 10 kişi alıyorum. Tamam. Ya 20 kişi alamadım diye video atmadığım oluyordu yani. Şaka şaka, o kadar da abartı değil de yani. Ya 10 kişi alıyordum tamam mı? Hani 10 kişi de az değil abi. Ben atmıyordum. Hatta bir challenge vardı, onu tamamlayamıyorum ama atmıyorum. Bütün şirketler de beni arıyor sponsor olalım diye ya. Durun bir ya. Sponsorluk şeyinde değilim gençler ben. Ben işime bakarım daha çok. Oo yelek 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 3. seviye yelek 3'e tamamladık, güzel oldu. Bir M416 vermedin ya lan. Allah cezanı senin. Aa gördüm valla. Bak kerataları görüyorum da azat ediyorum, azat azat. Ananı 4 kişi vallahi. Ben hiç bulaşmayayım. 2 x'im var, ağzıma tükürürler. Ananı avradını. Kimle çatışıyor bunlar? Birbirinizi yiyin. Destek veririm ben burada. Bunlar beni tanıdı arkadaşlar. Çok ünlü bir YouTuber olduğum için zıplamaya başladılar. Abim ben bulaşmam valla. Ben uğraşmak istemiyorum. Işıklar kırmızı mavi süren. Daha bir şey görmedin abisi sen. Şimdi bu abilerim beni görmeden şöyle bordo bereli gibi kenardan kenardan gitmeye çalışabilir miyim? Evet, görürler mi? Görmeye de bilirler. Ben bunları arkalayabilirim biliyor musun? Başka biri. Bunlar eğer buradaysa hala bu timi bitirebilirim ve videoyu güzel bir şekilde sonlandırmış olurum. Aha, bir kilim daha oldu. 4 leş, çok güzel.
Kaç abi kaç. Kimsin lan sen? Boyga var burada. Ananı. Şu ağaca geldi. Şanslıya bak. Şansa bak şansa. Hadi be. Bir 4x vermedin ki. Anan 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 anan. M20'de AWP versen eğlenirim. Eğlenceye bak sen ya. Yok lan sıfır al. Groza kullanma. Anana anana. Ben seni niye görmüyorum? Ha gördüm. Geç hadi geç. Hadi beşleş oldu. Güzel. Tam videoluk videoluk tam videoluk. Anan senin ananı avradın ama ha. Bir dur lan. Şu içeceğimi içeyim bir. Aha gördü. Diğer çakalı görmedim. Şimdi ben buraya bir sis yağmuruna tutayım şurayı. Şu tepeye bir çıkayım. Ondan sonra siz alayın abi. Heh. Işıklar mavisi kırmızı siren. Sen bir şey görmedin abisi sen. Işıklar kırmızı mavi siren. Sen bir şey görmedin abisi sen. 3 kişi kaldı. 2 kişi kaldı. Bu iki salak şimdi. Ben bu iki salağa var ya bir şov yapacağım şimdi. Bir şov göreceksiniz siz. Gördüm. Orospu pofon ya. Beni ne vuruyorsun? Ben seni vurucuydum. Oynayacaktım. Oy hoş geldin Mustafa. Günaydın abi günaydın. Oy vuruş vuruş çok iyiydi. Ya nine şansımıza oynayamadık. Sisi iyi atacaktık. Vuramadık. Birinci olamadık ama üçüncü olduk, güzeldi. Üçüncü oldu üçüncü. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Benden daha Güzel challenge'lı melish'li PUBG Mobile videoları istiyorsanız yoruma yazın. Bak yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Yorumlara bir şeyler yazın illaki. Video hakkında abi şurası şöyle olmuş, şurası böyle olmuş, burası olmamış tarzı yorumlar yazın. Ama küfür yazanları engellerim ha. Ona göre görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın yani. Hadi. Hadi abone olun ya. Bekliyorum. Abone olun. Çok iyi oynadım ya. Ya bir şey var. Dürbünüm yoktu lan, dürbünüm. Dürbünüm olsaydı o keleği de alırdım ben de. Yedirdim hatta bir tane. Düşmedi abi, ne yapalım.